Merhaba, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün patlıcanlarla öyle lezzetli bir yemek tarifi hazırladım ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yemeğim için şöyle beş adet büyükçe patlıcan kullanıyorum. beş adet kadar da yeşil kırmızı biber karışık etli köy biberleri olarak adlandırdığımız biberlerden kullanıyorum. üç adet büyük boy domateslerimin kabuklarını da soyup hazırladım. üç dört diş de sarımsağım var. Yemeğimin yapımında öncelikle patlıcanlarımı alacalı olarak soymakla başlıyorum. Tüm patlıcanlarımı soyup hazırladıktan sonra biberlerimi de şöyle tohumlu kısımlarını temizleyip ortadan dörde kesip hazırlıyorum tüm biberlerimi. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim çok lezzetli bir tarif oluyor arkadaşlar. Dilerseniz kahvaltılarda, dilerseniz de yanına bir bulgur pilavı ayranla da ana öğün olarak tüketebileceğiniz nefis bir lezzet oluyor. Biberlerimi de temizleyip doğradıktan sonra patlıcanlarımı da doğramaya başlayacağım. Ben patlıcanlarımı tuzlu suda bekletmiyorum. Mevsim patlıcanı olduğundan hiç de acısı yok arkadaşlar. Patlıcanlarımı da videoda gördüğünüz gibi çok fazla inceltmeden doğrayıp hazırlıyorum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tarifimi de beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Patlıcanları da doğrayıp hazırladıktan sonra domateslerimi de ortadan ikiye kesip yarım ay şeklinde fazla inceltmeden doğrayıp hazırlıyorum. Ardından sarımsaklarımı da çok fazla inceltmeden irice doğrayıp hazırlıyorum. Tüm malzemelerimi doğrayıp hazırladıktan sonra da tavama şöyle yeteri kadar sıvı yağ aldım. Yağım ısındıktan sonra patlıcanlarımı da yağımın içine bırakıyorum. Patlıcanlarımızın da başından ayrılmayalım arkadaşlar. Çok çabuk da e, yanmaya yüz tutacaklardır. Böyle ara ara çevirerek arkalı önlü diriliğin gidinceye kadar güzel bir kızartalım. Videomu da buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben sizlere güzel ülkemin sıcacık şehri Adana'dan sesleniyorum. Sizler de beni nerelerden, hangi ülkeden, hangi şehirlerden izliyorsanız yorumlarda belirtirseniz de çok memnun olurum arkadaşlar. Patlıcanlarımı da yeteri kadar kızarttıktan sonra şöyle fazla yağını da süzdürerek servis tabağıma çıkarıyorum. Tüm patlıcanlarımı kızartma işlemini tamamladıktan sonra biberlerimi de kızartacağım. Tüm biberlerimi yağımın içine ekliyorum. Şöyle ara ara çevirerek bir diriliğinin gitmesini sağlayalım arkadaşlar. Çok fazla e, kızartmayalım. Çok fazla yakmayalım biberleri. Kırmızı biberler biraz geç kızarıyor ama e, o yağın içinde şöyle bir çevirdikten sonra da diriliği gidiyor. Çok da güzel kıvam alıyor.
Tüm biberlerimi de kızarttıktan sonra şöyle tencereme dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Yağım biraz ısındıktan sonra doğradım. Domateslerimi ve sarımsaklarımı da yağımın içine ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp tenceremin kapağını kapatacağım. Birkaç dakika boyunca domateslerin bir diriliğinin gitmesini bekleyeceğim. Ee, şöyle bir iki dakikanın sonunda domateslerimi bir tekrar e, alt üst edip çeviriyorum. Tenceremin kapağını da kapatacağım. Şöyle bir iki dakika tekrar bekleyeceğim. Bu arada domateslerimizi tam pişme kıvamı da almış olacak. Sarımsaklarımı da önden yağda kavurmuyorum arkadaşlar. Bu şekilde domateslerle birlikte ekliyorum. E, lezzeti, aroması çok daha güzel oluyor e, sarımsakların bu şekilde domateslerle eklediğimiz zaman. E, bakın şöyle bir iki dakika tekrar bekledim. Domateslerim neredeyse pişme kıvamı da aldı. Şöyle bir kenarına da bir çay kaşığı dolusu biber salçamı ekliyorum. Şöyle salçamı bir iki dakika çevirip kavuracağım. Arkadaşlar e, mutlaka kavurma işlemi de yapalım salçanın. O çiğimsi e, tadı gelmesin. Ardından domateslerle birlikte güzel bir karıştırıyorum. Şöyle bir on beş yirmi saniye çevireceğim. Şöyle bir e, çay bardağı kadar sıcak suyumu ekliyorum. Tekrar tenceremin kapağını kapatacağım. Şöyle domateslerimin suyla beraber bir kıvam alması için birkaç dakika boyunca bekleyeceğim. Patlıcanın en lezzetli hallerinden biri diyebilirim arkadaşlar. Kahvaltılara da çok yakışıyor. Dilerseniz ana öğün olarak da tüketebileceğiniz nefis bir alternatif oluyor. Şöyle biraz bekledikten sonra hemen hemen biraz da kıvamını aldı. Artık üzerine kızarttığım patlıcanlarımı da ekliyorum. Patlıcanlarımı sosumun her yerine gelecek şekilde güzel bir yayıyorum. Eğer patlıcanlarınız çekirdekli ve acıysa da arkadaşlar mutlaka tuzlu suyun içinde de bekletmenizi tavsiye ederim. Patlıcanlarımı da sosumun her yerine güzel bir yaydıktan sonra üzerine kızarttığım biberlerimi de ekliyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Deneyip beğendikten sonra da yorumlarda mutlaka geri dönüşlerinizi de bekliyor olacağım. Tüm biberlerimi de patlıcanlarımın üzerine yerleştirdikten sonra şöyle bir çay kaşığını çok doldurmadan tuzumu da ekliyorum. Sizler damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz tuz miktarını. Bir çay kaşığı dolusu toz biberimi şöyle bir çay kaşığını da çok doldurmadan zerdeçalımı ekliyorum. Bir buçuk çay bardağı da sıcak suyumu ekliyorum. Zerdeçalı tüm yemeklerimde kullanmaya özen gösteriyorum arkadaşlar, şifa niyetine. Ee, çok da güzel oluyor. Lezzetinde de çok fazla bir e, farklılık yaratmıyor. Şöyle bir yemeğimi de yerleştirdikten sonra tenceremin kapağını kapatacağım. Kaynayıncaya kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte yaklaşık on iki on beş dakika arası pişirdim.
Tam da kıvamında çok güzel oldu arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Artık yemeğimiz hazır arkadaşlar. Ocağımı da kapatacağım. Ocağımı kapattıktan sonra da şöyle biraz kuru nane üstüne eklemek istiyorum. Kuru nane çok yakışıyor. Mutlaka kuru nane de eklemenizi tavsiye ediyorum. Tenceremin kapağını kapatıp şöyle bir yarım saat kadar yemeğimi dinlenmeye bırakacağım. Yemeğimiz dinlendikten sonra servise hazır. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.